S yaptıracaktım. Ee, ama takipçilerim oyunda değil ve ben yanlış saatteydim. Ee, o yüzden oynayacağız, oyun oynayacağız işte artık. <laughs> Ne yapacaksak. Şöyle savaşçı seçelim arkadaşlar. Ben bunu seçeceğim. Lola'yı. Ben bu Lola karakterini birazcık seviyorum, birazcık da sevmiyorum. Çünkü güçsüz, bir de güçlü değil yani. Bir güçsüz, bir de güçlü değil. Hmm, bu ne? Oo, Şövalye Amber mı? Amber Şövalye mi oldu? Ay. O nasıl bir şey böyle ya? Üf, neyse işte artık. Mega kumbara. Biz hiç, hiç kasmamışız ki. <laughs> Ama biz tabii ki de e, bu mega kumbarayı her zaman açacağız. Şu anlık açamadık çünkü biz e, geç başladık. Neyse arkadaşlar. Mega kumbara oynayalım biz yine. Yine de oynayalım artık. Yani kazanı kırk tane de kazanabileceğimizi sanmıyorum. Ya aşamalı mı bu? Neyse ben de oynayayım bari. O da var ama ben ben de oynayacağım. Oy, bizde kit var. Onlar çok kötü. Biz kazanırız. Baksana bizim kitimize. <laughs> Evet. At at at. Ya ne yaptınız ya? Atsaydı belki olacaktı. Sinir edeceğim diye kendimizi sinir ettik. Gol. Yeah, gol. Yaptık. Gol. At. <laughs> Çok iyi devam ediyoruz. Evet, atıyoruz. Attı. Mı? Atamadı. Attı. Ama attı. Niye olmadı? Hayır. Gol yemek istemiyorum.
Öldür öldür. Tamam. Tamam, güzel güzel. Zafer. Şimdi birkaç kere oynayacağız arkadaşlar. Basket savaşı yine mi ya? İstemiyorum ki ben basket savaşı. Hmm. Bu sefer mesela Jesse seçecek. Ay hayır, yanlış seçtim. Hayır ya. Ağlayacağım. Ağlayacağım şimdi, ağlayacağım şimdi. Yanlış seçtim. Ha. Yalnız yanlış karakteri seçtim. Tamam tamam, sakin. Bak işte yanlış karakteri seçince böyle oluyor. Arkadaşlar bu arada benim e, takım şey kulübümden olanlar lütfen şimdi kulübe girebilir mi? Acaba? Acaba? Yani lütfen girin. Şu maçı bitirdiğimde bakacağım kulübe. Hala kulübe giren yok mu benim kulübüme? Arkadaşlar kulübüme gelin. Aha. Ha tamam. Şimdi bir şeyim, bir arkadaşım geldi. Çağırdık. Rico Fico da mı buradaydı? Yok. Merhaba diyor. Şimdi bekliyoruz ona da. O bizim takımda değil şu an. Arkadaşlar bu arada e, bu Rico Fico adlı şey kişi eğer oyundaysa, yani şu an beni duyuyorsa, duyuyor mu şu an? Yani şu an canlı yayında izliyorsa e, arkadaşlar lütfen kulübeme girin. Yıtnil diye biri girin.
Ee, yani girmedi galiba. Girer misin lütfen? Üç, üç tane mi cihazdan bakıyorsun? Niye üç kişi gitti bir an ya? Neyse. Şimdi atalım. Gelsin o bizim kulübe. Artık duyuyordur. Şu Melek Max'ı çok istiyorum. Önceden bende vardı çalınan hesabımda. Ama çalınan hesabımda e, bu vardı, şu an yok. E, arkadaşlar e, kulübüme gelir misiniz? Yılt, Yıt Nil diye bire. Yani YouTube Nil diye bire. Lütfen girin, yani ben e, istiyorum. Bu arada soru cevap da yapabilirim. Bir tane video atarım, oraya soru yazarsınız. E, soru cevap da yaparız bir ara. Şimdi ben ben diye kostüm almayı düşünüyorum. Da ne güzel bal gibi kostümü varken kostüm almak. Yani bence bunu alabiliriz. Da çok kötü. Ee, bu bunu alamayız. Bundan alsam mı? Yok ya, ne gerek var değil mi? Gerek yok. Ne gerek var? Arkadaşlar şimdi yeni şeyime, canlı yayına yeni gelenler için söylüyorum. Lütfen kulübüme katılın. Çünkü yani mega kumbara kasacağız. Belki herkese yardımcı olur. Yani mega kumbara kasacağız. Bugün e, şey yapacağım. Bugün V S yapacağım. E, bu V S'de V S'de e, siz de olabilirsiniz. Yani V S yapmak istiyorsanız bu V S'de siz de olabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi ne yapsak? Sizin sevdiğiniz savaşçılardan, mesela çok toksik savaşçıdan, işte bu Edgar. Edgar oynayacağım arkadaşlar. Edgar oynamayı bilmiyorum ama oynayacağım. Yani tam olarak bilmiyorum Edgar oynamayı. Bilenler varsa da aranızda artık yazarsınız. Mega Kumbara'ya yapılan katkı. Lan.
Arkadaşlar e, şimdi oynayacağız. Hiper yaş. Aa, bu ne? Hem. Hiper yaş. Bunu oynayalım o zaman. Ya Mo geldi. Hayır. Hayatımda hiç oynamadığım bir karakter. Normalde çoğu karakteri oynamışımdır. Birazını da oynamamışımdır. Geliyor. Aman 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 aman. <laughs> Yani kupa gitmiyor bunda. Hmm, niye? Bundan oynayacağım. Aa, Rico Fico kana şey. Hoş. Ya niye kızgın alıyorsunuz ya? Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin yazdık arkadaşlar. Görür inşallah. Görmedi herhalde. Tamam, görmediyse bir şey olmaz. Da kulüp nasıl yapabilirim ki? Söyleyebilirim. Çift hesaplaşma oynamaya karar verdik arkadaşlar. Ee, şimdi oyun başlıyor. Başla artık. Başla. Başladı mı? Yok. Arkadaşlar galiba siz birkaç saniye önceden izliyorsunuz. <laughs> Neyse artık devam edelim. Ya ben kısa vurucuydum. Değil mi? Unutmuşum. Üç tane yok. Benim özelliğim neden öyle? Özelliği bence çok kötü Edgar'ın. Ben buraya girdim. Hayır, beni öldürdüler. Rico Fico benden daha iyi oynuyor ya.
Geldi. Kapıyı açın.
Evet arkadaşlar böyle e, şimdi şey yapıyorum. Evet arkadaşlar.
Miko atladım. Ya atladığım an öldürdü beni. Hayır. Dört kupa.
Nil, Nil.
Evet arkadaşlar şimdi e,
Kapat Nil.
şimdi şimdi e,
Geç. Nil. Nil kapat ve.
şimdi arkadaşlar videonun daha sonuna